Çok değerli Hazirun, kıymetli hemşerilerim, bugün burada e, toplantımızın e, amacı Çayeli Büyükşehir, e, Çayeli Belediye Başkanımız Sayın İsmail Çiftçi ile bir sohbetimiz olacak. Nalya altı sohbetlerimiz. Bunların ilkincisini e, bana düştü. Onun için biraz e, amatörce olacak. Onu da hoş karşılarsınız. Daha önce e, moderatörlük yapmadım. İlk kez yapıyorum. E, onu da affınıza sığınıyorum. E, başkanımla e, sohbete başlamadan önce ben kendimi bir takdim edeyim. Belki tanımayan arkadaşlarım olabilir. Ben Mehmet Celal Arıcı, Çayeli Aşıklar Köyü, Sefalı Orta Mahalle'de e, doğdum. Daha sonra işte okul hayatım falan uzun e, dönemden sonra memuriyet hayatım başladı. Şu an Ulaştırma Bakanlığı e, Denizcilik Genel Müdürlüğü'ne bağlı Arama Kurtarma e, Başkanlığı'nda görev yapıyorum. E, yaklaşık otuz beş yıldır görev sürem devam ediyor. E, bu arada da dernekçiliği devam ettiriyorum. E, yaklaşık on beş yıldır dernekçilik yapıyorum. E, derneğimiz hakkında biraz bilgi vereyim. E, Çayeli Derneği iki bin üç yılında kuruldu. E, benden önce yaklaşık altı tane e, başkan görev yaptı. E, onların yaptığı e, görevler dolayısıyla onlara teşekkür ediyorum bugüne kadar yapmış olduğu hizmetlerden dolayı. Ben sonuncusuyum. E, ben de yaklaşık on beş yıldır bu görevi ifa etmeye çalışıyorum. E, derneğimizin e, görevleri aslında e, hakkında biraz bilgi vereyim. E, derneğimizin e, as, amacı öncelikle bizim e, gençlerle ilgili, öğrencilerle ilgili. E, öğrencilerimizi e, karşılamak, öğrencilerimizin sorunlarıyla ilgili e, çalışmalar yapmak. E, üniversite öğrencilerimizi burada onların sorunlarıyla e, ilgilenmek ve onun dışında da e, derneğimiz ayda şey yılda bir e, iftar yemekleri e, bir araya gelerek birlik ve beraberliğimizi e, pekiştirmek, daha e, birbirine alışveriş yapmak, birbirini tanımak için e, yılda bir bu e, yemeğimizi yapıyoruz. O da gayet iyi oluyor yemeklerimiz. Onun dışında e, çalışmalarımız e, Festival türü veya piknik türü bir çalışmalarımız oluyor. Onları yapıyoruz. Bunun dışında e, hala bir derneğimizin bir yeri var. E, onu aldık ama henüz onunla ilgili bir e, üzerinde bir arsa, arsanın üzerinde bir yer yapamadık. İnşallah bu dönem onu tamamlayacağız. Hamam önünde dört yüz otuz metrekare bir alanı var. Başkanım onu tamamladıktan sonra e, inşallah daha iyi hizmetler, daha iyi gençleri bir araya getirmek, Çayeli'li hemşehrilerimizi bir araya getirip birlik ve beraberliğimizi daha iyi bir hale getirmek istiyoruz. Bu arada da e, bu ayın on sekizinde e, derneğimizin olağan kongresi var. Herkesi beklerim. Adresi daha sonra belirteceğim. Ben fazla sözü de uzatmadan e, başkanımla ilgili, başkanım daha e, yapacağı işlerle ilgili sözü ona bırakacağım. E, birkaç sorum da olacak başkanıma. Öncelikle başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum Celal Bey.
Ee, e, başkanım şimdi size, e, size yeni dönemimizde hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
E, başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Ben sizi zaten yakından tanıdığım için.
Valla e, yani amatörce bir program dediniz. E, ilk defa çıkıyorum dediniz ama yani yıllarca bu işi yapanları da aratmıyorsunuz maşallah. Tebrik ediyorum.
Sağ ol başkanım. Yok estağfurullah. Biz biz
Evet. Ya sorular da yani ona göre kallavi olmasın yani böyle.
<laughs> Tamam.
Yani alt şeyden daha yeni seçildim ben yani onun için.
Tamam. Yeni, yeni, yeni dönemde inşallah daha iyi görevler, daha iyi hizmetler yapacağınıza ben yürekten inanıyorum. Çünkü ben ben sizi yakından tanıyorum.
Sağ olun.
Ee, siz biraz bilgi verirseniz önce, ondan sonra ben soru, sorumu sorarım başkanım.
Evet, e, iki bin on dokuz iki bin yirmi dört yıllar arasında beş yıl ilçemizde belediye başkanlığı yaptık. Yine halkımız e, bir dönem daha yapmamız konusunda e, teveccüh gösterdiler. Şimdi ikinci dönem için yaklaşık bir aylık bir süre oldu. Yeni seçildik. İşte daha bu bir aylık sürede de sağ olsun hemşehrilerimiz hem telefon yoluyla hem de e, yüz yüze gelip hayırlı olsun dilek ve temennilerinde bulunuyorlar.
Evet.
Biz de tabii yani daha önceden planladığımız işlerimiz yürüyor. Yani yeni seçilen diğer belediye başkanlarımız gibi envanterimizde ve e, kasamızda ne var ne yok onları bakıp e, onlarla ilgili değerlendirme yapmıyoruz. Çünkü bir beş yıl bu değerlendirmeler zaten kendi sonuçlarımızdı.
Evet.
Dolayısıyla biz yani işlerimiz yine rutin şekilde devam ediyor. Yani önümüzdeki süreçte e, yarım kalan işlerimiz vardı. Biz e, yeniden aday olurken e, en büyük kaygılarımız, yani siyasilerde şöyle bir hasret var. Biz de belki aynı şeyleri yaptık, bilemiyoruz. Bir önceki belediye başkanının yapmış olduğu işler yarımsa onları devam ettirmiyoruz. Yani orada bırakıyoruz, değiştiriyoruz. Biz kendimiz yeni bir proje üzerinde çalışıyoruz. Yani böyle bir e, şey var. E, bizim de kendimiz düşündüğümüz, yani bir kısmı buna planlar üzerinde, bir kısmı yarısı vücuda gelmiş, çıkmış. Bir kısmı e, işte mali kaynaklardan dolayı mali hesapları organize edip e, ihaleye çıkacak işler var. İşte bunları yarım kalsın arzu etmedik. Yani dedik eğer yani vatandaşa sonuçta e, yıllar sonra da olsa yani işte bırakıp gittin kimse demesin diye yeniden işte bu işleri yapmaya talibiz.
Evet.
Yarım kalanlar ortada kalmasın. E, talibiz. E, eğer sizler isterseniz, teveccüh gösterirseniz e, ilçeyi bir dönem daha yönetiriz. Gerçekten geçen dönemde, bu dönemde e, ülkemiz için zor dönemler, özellikle olağanüstü e, olaylar yaşandı.
Evet.
Hem ilçemizde yaşandı. Biz üç tane sel felaketini her yıl ard arda aynı mevsimde yaşadık. Ya bunlar tabii sizi bir yerden alıp başka bir yere götürüyor. Yani bu bir mazeret değil. Yani bunları söylerken hani siyasi zamanda söylersiniz bir mazeret ama bir realite. Yani büyük bir deprem oluyor.
Evet.
Düşünün on bir ili içeren büyük bir deprem oluyor ve oraların belediye başkanları halklarına vermiş oldukları sözler var. Şimdi onların yüzde kaçını getirdi, kaçını geçirmedi onlara sorgulayamayız. Yani içinden geçtiğimiz ekonomi çok kırılgan, e, mali disiplinler ülke çapında yapılıyor.
Evet.
Bu anlamda bütün bu zorlukları bütün belediyeler iliklerine kadar e, hissediyorlar, yani hissettiler.
Hissetti.
Bu önümüzdeki dönemde yine e, zor bir dönem olacak ülkemiz için. Maliyet hesaplarına baktığımızda maliyetler e, ciddi yükselişte. Ha bu olan yine hepsi şey değil, yani bunlar mazeret değil. Elbette ki siz elinizdeki mevcut kaynakları en iyi şekilde nasıl yönettiğinizle ilgili halk sizi değerlendirecek ve orada size puan verecek.
Evet.
Biz bu yaşadığımız işte pandemi, sel felaketleri, ulusal büyük afatlara rağmen halkımızın karşısına çıkıp yaptıklarımızı anlattık ve ifade ettik.
Anladım.
Halkımız yine e, takdiri, evet o mazeretlere de görerek, takdir ederek yeniden bir dönem verdi. Yani sizi işte bu mazeretleri gösterdiniz diye efendime söyleyeyim e, şey yapmıyor yani e, diskalifiye etmiyor. Yani yeniden görev de verebiliyor.
Evet.
Bunu da ha, bu bir realite olarak ifade etmek durumundayız. E, yani e, mevcut kaynakları en iyi şekilde kullanma, yani belediyenin çok yönlü e, şeyi var, ayakları var.
Kullan.
İşte bir tanesi bunun personel ayağı, bir tanesi mali ayağı var, bir tanesi halkla ilişkiler olan ayağı var. Yani şimdi siz personeli, e, kalifiye personel, e, iyi bir mali yapıyla, e, halkla da bütünleşerek bir şeyler yapma gayretinde olduğunuzda zaten e, siz mali yapınızı düzenlediğinizi, personelinizi de çalıştırdığınızı, halkla bütünleşerek bunu halkınıza anlatıyorsanız halkınız zaten takdir ediyor, etti. Şimdi gelecek dönemde e, ilçemizle ilgili e, hazırlamış olduğumuz bazı projeler vardı. Bu projelerden en önemlisi mesela bütün şehirlerde e, E, yani artık Rize'de de yenisi yapılıyor. Bir şey, otobüs terminali projesi var.
Evet.
Yani biz bu terminal projesinde hem ilçemize de e, turizmine de katkı sağlasın diye bir otel projesi de var. E, otel projesiyle e, o terminal projesini bütünleştirerek e, ilçemizin girişinde bu Sabuncular Deresi üzerinde bir proje hazırladık. Tabii yani e, kağıt üzerinde kes yapıştır şeklindeki projelerin çok fazla bir şeyi olmuyor. Yani seçim üzeri bunlar söylüyorsunuz, ifade ediyorsunuz. Diyorsunuz ki e, böyle projelerim var ama sonra seçimden sonra bir karşılık bulmuyor. Şimdi bizim daha önceden de yine aynı alanda e, çokça konuşuluyordu. Burada bir terminal projesi yapacağız diye ama şimdi orada mülkiyetle ilgili sorunlarımız vardı. Biz geçen dönem e, içinde bulunduğumuz o beş yıl içerisinde buranın mülkiyeti çok çetrefilli bir mülkiyet sorunu vardı. Plan sorunu vardı.
Evet.
Bu e, bu iki sorunu çözdük. E, mülkiyet sorunu artık Çayeli Belediyesi'nin o alanda, yani kullanımında yaklaşık on bin metrekare kullanım alanı olan ama tapu olarak yaklaşık beş bin sekiz yüz elli metrekare tapusu olan, çevresinde tescilsiz alanlar ve karayollarına ait alanlar var. Onlarla beraber on bin metrekare bir alan. E, bu alan üzerinde beş bin sekiz yüz elli metrekare imarlı bir arsa var ve bu arsanın bir kısmında e, otel projesi yaklaşık e, seksen odalı ama bu tabii artırılabilir.
Nasıl?
Yani e, şeye e, yani kat ilave edilerek e, artırılabilir.
Edebilir. Evet.
E, hemen bitişinde de yine Çayeli'ne cevap verecek modern bir e, otobüs e, terminali. Yani tabii e, Rize'ye uçakla seyahat artık çok yaygınlaştı. Artık yolcularımız karayolunu tercih etmiyorlar. Yani hava yoluyla seyahat ediyorlar. Bu anlamda terminal e, ne kadar gerekli? O da işte aslında bu yatırımın öncesinde ama şehirlerde prestij açısından bir terminal olsun istiyor. Ben de bu anlamda yani bana göre mesela bir terminal olmazsa olur mu? Olabilir yani olabilir.
Evet.
Çünkü artık karayoluyla seyahati yaşlılarımız, büyüklerimiz yapıyor. Yani şimdi Avrupa'da da örneklerini görüyoruz. Yani küçücük yerlerden uluslararası seyahatler yapılıyor ama yani bizim şeyimiz şu, orada bir arsamız var ve bu arsanın yani bize sıfır maliyete geleceği için böyle bir yatırımı ben öngörüyorum yani.
Evet.
Ee, otel yapacak olan kişiye, ki buradan da duyuralım, izleyicilerimizin tanıdıkları dostları var. Belki Çayeli'nde yatırım yapmayı düşünenler olabilir.
Evet.
Ee, yani bir otel projemiz var. Asıl amacımız Çayeli'ne bir otel projesini kazandırmak. Yani bir otel seksen veya yüz odalı gibi bir otel projesi büyütülebilir veya küçültülebilir. Bu yapacak olanın butik, işte büyük e, diyelim üç artı bir odalar, böyle suite odalar falan şeklinde düşünse daha küçülür. Ama daha küçük, daha çok insana hitap edeyim dese daha da oda ve kişi sayısı artar.
Evet.
Bu anlamda burayı kazandırmak için bizim e, bir kat karşılığı gibi, yani oteli yap, e, yap kendine, Otogarı da yap bize ver şeklinde, yani yüzde elli e, kat karşılığı gibi, yani hiçbir bedel ödemeden oteli kişi, bir yatırımcı gelip kendisine otel olarak Rize'ye, Çayeli'ne bir yatırım yapacak, Rize'ye ve bölgeye hitap edecek ve e, turist, yabancı ve yerli turisti Rize'ye getirecek.
Bize ver.
Bu bizim için çok değerli. Yani çoğu zaman biliyorsunuz e, yani Ege ve Akdeniz'de devlet zaman zaman kendi arazilerini yabancı yatırımcılara hiçbir ücret e, <laughs> almadan veriyor.
Alma. Al.
Biz o kadar değil, işte diyoruz ki en azından bize bir otogar yapsın. Yani Çayeli Belediyesi'ne bir otogar kazandırsın. Yan tarafında da kendisi kendine bir e, otel yapsın, yatırımcı yani.
Evet.
Bunlarla ilgili görüşmelerimiz geçen dönemde de oldu. Yani otel projemiz hazır, her şeyimiz hazır ama tabii e, yatırımcının gelip e, işte genel bir ekonomik ve pandemi sorunu işte yatırımcıları bu konuda geciktirdi.
Gelmesi
Bunun dışında ilçemizde bir hayırseverimize, e, hayırseverimizin öncülüğünde e, bir huzurevi. Yani ben de işin, işin açıkçası Çayeli'nde bir huzurevi, Rize'de, Rizelilere bir huzurevi falan, hani böyle Rizeli anasını bakmaz mı gibi <laughs> yani şeyler söylenirken her gittiğim yerde, geçen seçimde de söylemiştim, her gittiğim yerde ya huzurevini ne zaman yapacaksınız?
düşünülüyor.
Ya diyorum lan ne ettiniz siz ya? <laughs> Ananızı bakmaktan vaz mı geçtiniz yani? Şimdi adeta şu anda Çayeli'nin, belki Rize'nin de en büyük sorunu sokak hayvanlarıyla, hani onların barınmalarıyla ilgili ve bir de huzureviyle ilgili. Yani herhalde yani Rize'miz, Çayeli'miz standart olarak level atlamış yani. <laughs> Daha böyle üst talepler geliyor yani. E, tabii yani Karadeniz'i zengin. Yani İstanbul'da, Ankara'da e, veya Türkiye'nin farklı yerlerinde hem aile bireylerinin yatırımları var, hem kendilerinin de yatırımları var.
Evet.
En azından yıllar önce çay parasıyla İstanbul'da, Ümraniye'de, Üsküdar'da, Çekmeköy'de arsalar almış, oraları kat karşılığına vermiş, yan gelirleri var. Yani bu anlamda Rizeliler Türkiye'nin farklı yerlerindeki ailelerden daha ekonomik olarak özgür ve rahatlar. Yani bu anlamda e, bir huzurevi, bir hayırsever var. Orada da arsa problemi vardı. Tabii bizim oralarda en zor iş yatırım için arsa. Arsa hani, e, hani derlerdi ya, Kars, Kars'ta var bir arsa, arsada yapı, yapıda gibi yani bizim orada en büyük sorunu arsa.
Olduktan sonra. Yap.
Yani gerçekten yerel yönetimler, devlet, hükümet, merkezi hükümet Rize'ye yatırım yapacak. Ama yani gelin görün ki işte hemen karşınıza arsa çıkıyor. Herkesin çok kısıtlı arsası var. Hiç kimse baba ve ata toprağını da verip orada bir e, kamu yatırımı yapılsın istemiyor. Yani onun için e, çünkü başka da toprağı yok. Yani böyle iki yüz dönüm, üç yüz dönüm sulu, susuz diye ayrılacak bir arazimiz yok.
Yok.
Hepsi iki ton çay verdiğimiz üç dönüm e, çaylık arazisi olan bir arazi var.
Evet.
Bunun neyini verecek adam? Verse övündüğü ve gurur duyduğu Rizeli'yle, Rize'yle bağı kopacak yani. Ondan da ödün vermek istemiyor. Bazen zorla oluyor ama e, o da çok can acıtıyor. Her iki taraf için de, yani o arsaya bir kamu yatırımı yapanlar için. Biz de onun için arsa sorununu çözmeye çok yöneldik. Bir huzurevi e, yatırımımız var.
E, bir hayırsever bunu yapacak. Şimdi ilçemizde zaten
Başkanım ben bu arada söze girdim ama bir, bir soru sorayım. Ona göre sen de herhalde yapacağın en önemli proje.
evet, bilmiyorum tabii yani.
Yani seni bugüne kadar yapmış olduğun projelerden en mutlu mutlu eden proje hangisiydi?
Ya biz şimdi seçim üzeri televizyon <laughs> seç, seçimde e,
Gelecekte gençlerimizle ilgili ne, hangi projeleri yap, düşünüyorsun?
e, şimdi seçimde yeni çıktık seçimden. Televizyonlarda ve sokaklarda, çay ocaklarında, kahvelerde sürekli antrenman halindeydik. Yani onun için yani bizden söz almak, araya girmek öyle <laughs> Celal Başkan zor yani. <laughs> Onun için antrenmanlı geldik yani daha.
Bili, bi, biliyorum, biliyorum başkanım.
Ha şimdi dört yılın sonunda biraz evet.
Za, hay, zamanımız da kısıtlı, zaman bit, bitmek üzere, onun için ben kısa da tutalım başkanım, kısa da.
Evet, evet, tamam. Ee, öyle mi ya? Ya vallahi evet. Şimdi beni mutlu eden denizi doldurduk. Yaklaşık on beş bin metrekare bir alan. Tabii bundan dolayı da mesela küresel ısınma, iklim değişikliği, denizleri niye dolduruyorsunuz <laughs> diyenler de var. Her şeyi çok güzel oldu diyen de var. Karşı çıkan da var. Görüyoruz. on beş bin beş yüz metrekare bir alan, deniz dolgusu alanı yaptık.
Evet, çok.
Tamamıyla belediyemizin kendi öz kaynaklarıyla orada e, güzel bir rekreasyon alanı oluşturduk.
Evet.
Şimdi orada bir sosyal tesis ve bir düğün salonuyla ilgili bir çalışma yapıyoruz. Yaklaşık olarak bin iki yüz metrekare alanın dört yüz metrekaresi sosyal tesis, sekiz yüz metrekaresi de e, düğün salonu ve önünde tabii açık bahçesi olacak.
Düz.
Böyle kır düğünü gibi yapılabilecek, denize nazır, hemen yanında havuz başı gibi bir ortam var. E, orada beni mutlu eden oradaki rekreasyon alanı. Yani oraya gidiyorum bazen böyle güneşli havalarda, özellikle de Ocak, Şubat, Mart havalarda güzel geçti yani.
Evet. Evet.
O, o süreç içerisinde de aileler hafta sonları çok yoğun bir şekilde o dolgu alanına geldiler. Orada e, e, şeyi gördük yani o çocukların mutluluğunu gördük. Annelerin Çayeli'nde yoktu. Yani daha önce e, hep şikayet ediliyordu ve şöyle diyorlardı: Ardeşen'e pazara gidiyoruz.
Evet.
E, işte oralarda sosyal alanlar var. Özellikle Ardeşen'de sosyal alanlar var.
Evet, orada.
E, yani beni, beni şaşırtan şöyle bir şey oldu. Yani işin açıkçası buradan da paylaşayım. Yani ben e, Çayeli'nde denizi on beş bin metrekare doldururken ilçemizde yaklaşık bine yakın memur var. Yani işte öğretmen, asker, polis, bunların aileleri var. Yani diyordum ki yani ben bunların yani Çayeli'nde sosyal alan olarak işte bizim kendi köylerimiz, mahallelerimiz var, kırsal alanımız var, oraya gidiyoruz. Onlar arada bir bize geliyorlar ama çok da alternatifleri yok. Ya bunlar için denize böyle yakın bir yerde hem sosyal bir alan oluşturalım. Yeme yiyip içebilecekleri, aileler oturacakları bir yer yapalım.
Evet.
Ee, böyle bir alan düşüncem de vardı. Ee, öyle başladım. Bismillah dedik, başladık. Ama e, bir gördüm ki yani iş bitti. Yani işin yarısı bitti. Rekreasyon alanı bitti.
Öğretmenlerden, polislerden, askerlerden kimse yok ortada. Bizim Ayşe teyze, Fatma hala kızını, gelinini, uşağını almış gelmiş. Meğersem bizim onlardan daha fazla ihtiyacımız varmış. Yani e, şimdi soruyorum, ben gidiyorum dolaşıyorum. E, teyzeciğim hayırdır sen hafta sonu köye çıkmıyor musun? E, uşağım diyor buradan bakıyorum Karasun dağlarını karlar diyorum bana yetiyor diyor.
<laughs>
Yani oradan bakıyor Çayeli tam şeyde böyle kucaklamış gibi.
Evet.
Tabii maliyetler de insanların köylere çıkıp inişini de e, engel etkiliyor tabii.
Etkili.
Yani o da etkiliyor. Her, her hafta sonu köye çıkmak artık bir maliyet. Ve orada yani e, az da olsa tabii öğretmen, memur da geliyor ama yani gerçekten bizim kendi insanımızın e, ihtiyacı var şeye, e, bu tarz alanlara ve bunun sayısını hemen Büyüktaşhane Mahallesi'nde yeni bir tane dolgu alanı oluşturduk, dolguya başladık. Oradan e, programla ilgili biraz bitiyor, program bitti gibi mesajlar alıyorum. Tamam.
Evet. Başka.
Biz şimdi devletimizin, evet, evet bizden sonra da başka arkadaşlar çıkacaklar mutlaka.
<laughs> Evet, son başkanım, evet. Evet.
E, bizim de misafirlerimiz var. Ben bu arada e, gelip bizi izleyen e, arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. E, devletin de yaptığı hizmetlere öncülük yaparak Çayeli Belediyesi'nin kendi kaynaklarını da hiç israf etmeden e, ilçemize e, hizmet edeceğiz ve e, benim en çok sizin sorunuza cevap o dolgu alanındaki, o da bana ait bir, tamamıyla denizi doldurduğum için her şeyi bana ait.
Proje.
Arsayı filancalı değil, denizi biz doldurduk, üst yapıyı biz yaptık. Yani benim yaptığım bir e, eser gibi, yani yarın gelecekte de yani bu işte çiftçi başkan zamanında yapıldı denilebilecek bir eser oldu. Bittiğinde şimdi gurur duyamıyorum çünkü henüz yüzde kırklık bir kısmı bitti. E, bittiğinde gurur duyacağımız, ilçemizin, hemşehrilerimizin de misafirlerini getirdiklerinde gurur duyacakları bir e, proje olacak. Az evvel dediğim gibi devletimizin öncülüğünde yapılan bütün projelerin içerisinde varız. Sağ olsun merkezi hükümet ilçemize, yani dere ıslahından, karayollarından, e, aksasından, doğalgazından, e, TEDAŞ'ından, elektrik altyapısına kadar her türlü hizmeti veriyor ve biz bunları öncülüğünü yapıyoruz.
Evet.
İşte TOKİ'sinin konutlarına kadar e, hep öncülüklerini yaptık, yapıyoruz, yapacağız. Kendimiz de elimizden geleni e, yapacağız. Yani ilçemizi seviyoruz, Rize'mizi seviyoruz. Bu anlamda e, burada bu organizasyondan hiç bahsetmeden geçemeyeceğim. Burada emeği geçen başta başkanımız, federasyonumuz, e, Ankara'daki bütün ilçe derneklerimiz, yöneticileri, e, hepsine çok teşekkür ediyoruz. E, Rizeli herkes tanıyor ama siz başka bir tanıtıyorsunuz. Yani bu anlamda e, ayrıca teşekkür ediyorum. E, başka soru yok herhalde.
Yok.
Tamam.
Ben de teşekkür ediyorum başkanım.
<laughs> Eyvallah, yani ben teşekkür ediyorum bir fırsat verildiği için.
İkinci, ikinci, iki, ikinci, ikinci döneminizde başarılar diliyorum başkanım.
Sağ olun, sağ olun.
Ben de hemşerilerime teşekkür ediyorum. Ee, bu, bu federasyonun bu çalışmalarında, Rize günlerinde emeği geçen tüm arkadaşlarıma, yönetime, başkana ve herkese teşekkür ediyorum.
Ben bu arada yani bitmediyse bir şey söyleyeceğim.
E, başarılar diliyorum.
Yani bakın bu toplantıları bazen anlamsız bulanlar var. Buradan onlara da mesaj verelim. Şimdi yıllar öncesinden Çayeli Eğitim Fakültesi'nde okumuş bir öğrencimiz orada doğmuş, e, genç yaşta evlenmiş, doğmuş kızıyla şu anda bizi burada izliyor. Burayı e, bizi tekrardan görmeye, Rizeli'yle bir hasret gidermeye geldi. Dün bir öğretmene şahit oldum. Yani bunlar yani sadece olaya böyle e, farklı bakış açısı değil, çok geniş, fark edemediğimiz değerler üretiyoruz. Bunun için de ayrıca teşekkür ediyorum yani.
Teşekkürler, kolay gelsin. Başkanım teşekkür ediyorum.
Sağ ol. Sağ ol.
Katıldığınız için başarılar.
Teşekkür ediyorum Celal Bey, Sayın Başkanım, sağ olasın.
Sağ olun.